John her zaman şişeyi tam isabetle tekmeleyip çöp kutusuna atardı. Bunu gören futbol kralı John'da olağanüstü bir yetenek olduğunu düşündü. Ama John'un temizlik işçisi olan babası hemen geldi ve John'u dövdü. Hatta ona hayatı boyunca sadece çöp toplamaya layık olduğunu söyledi. Tam o sırada bir top John'un yanına yuvarlandı. John hemen fark etti ki bu Dünya Kupası'nın resmi topuydu. Kendini tutamadı ve topa sert bir şut çekti. Top muhteşem bir falsoyla herkesin üzerinden geçti. Direkt kaleye girince herkes hayrete düştü. Futbol kralı John'un yeteneğini övgüyle karşıladı. O sırada yardımcısı dikkat çekti. John gençliğinde futbol kralına tıpatıp benziyor. Bunu duyan John'un babası panikledi ve onu hemen stat'tan götürdü. Ama futbol kralı biraz önce gördüğü çocuğun aslında kendi oğlu olduğunu bilmiyordu. Çünkü on sekiz yıl önce oğluna zengin bir hayat sağlamak isteyen temizlikçi baba gizlice kendi oğlunu futbol kralının bebeğiyle değiştirmişti. Fakat yıllar içinde futbol kralı oğlunun bir gün yeni neslin futbol kralı olmasını istemişti. Ama fark etti ki oğlunda futbol yeteneği hiç yoktu. Eve döndüklerinde John'un babası statta olanlardan dolayı öfkeden deliye döndü. Kemerini çıkarıp John'u dövmeye kalktı. Bunu gören John'un kız kardeşi kardeşini korumak için bedenini siper etti. Baba John'a bir daha futbola elini bile sürmemesi için sert bir uyarıda bulundu ve öfkeyle gitti. O sırada John'un kız kardeşi kardeşini teselli etmek için bütün birikimiyle eski bir futbol topu satın aldı. John üzeri yamalı topu görünce içinden söz verdi. Bir gün kız kardeşime zengin bir hayat yaşatacağım. Bundan sonra John o topla sahada sabırla çalışmaya başladı. Her şutu tam isabetle gidiyordu. Aynı sahada futbol kralının oğlu da antrenman yapıyordu. Diğer oyuncular onun önüne çıkmaya cesaret edemiyordu çünkü o futbol kralının oğluydu. Bu yüzden kendisini çok iyi bir oyuncu sanıyordu. Kibirle topa sert bir şut çekti ama top gidip John'un kız kardeşine çarptı. John hemen koşup kardeşini kaldırdı ve futbol kralının oğlundan özür dilemesini istedi. Ama o özür dilemek yerine John'a diz çöküp topu geri vermesini emretti. John öfkeyle topa vurdu ve doğrudan kaleye gönderdi. Herkes şok oldu. Seyirciler yüksek sesle John'un sahada oynamasını istemeye başladı. John da kardeşi için adalet aramaya kararlıydı. Sahaya çıktığında John kolayca bir hareketle defansı geçti. Ama kısa süre sonra biri fark etti. Bu hareket tanıdık görünüyor. John ardından topa sert bir şut daha çekti. Top havada bütün defansı geçerek kaleye yöneldi. Bu kez birisi hemen tanıdı. Bu futbol kralının ünlü hareketi. Yardımcı gizlice bütün olayı telefonuna kaydedip videoyu futbol kralına gönderdi. Futbol kralı izleyince John'un kimliği hakkında şüpheye düştü.